Hayat denen şu garip yolda düşte, bir resimde, bir yazıda, bir şiirde. Fikirler yoldaş olur birbirine. Hece kelime bir cümle defterlerde. Fikirler yoldaş olur birbirine. Hece kelime bir cümle defterlerde. Çok dolandı kul garip şu dünyada. Adı kalsın ister üç beş satırda. Çoklanmış satırlar durur aklında. Yazıp yazıp dile döktü şu hayatta. Yazıp yazıp dile döktü şu hayatta. Çok dolandı kul garip şu dünyada. Adı kalsın ister üç beş satırda. Şoklanmış satırlar durur aklında. Yazıp yazıp dile döktü şu hayatta. Yazıp yazıp dile döktü şu hayatta.
Konuşmak insanın önemli bir farkı. Konuşup anlaşmak uzlaşmanın şartı. Neydi o eskiden beri dildeki şarkı? Eğitim şart, sevgi gönülün parkı. Neydi o eskiden beri dildeki şarkı? Eğitim şart, sevgi gönlümüzün parkı. Çok dolandı kul garip şu dünyada, Adı kalsın ister üç beş satırda. Çoklanmış satırlar durur aklında. Yazıp yazıp dile döktü şu hayatta. Yazıp yazıp dile döktü şu hayatta. Çok dolandı kul garip şu dünyada, Adı kalsın ister üç beş satırda. Çoklanmış satırlar durur aklında. Yazıp yazıp dile döktü şu hayatta. Yazıp yazıp dile döktü şu hayatta.
Bir gönül meselesi bu sevmeler. Sevgiyle dünya yaşanmaya değer. Seven incitmez de katar hep değer. Bilgi ahlak tutarlılıkmış meğer. Seven incitmez de katar hep değer. Bilgi ahlak tutarlılıkmış meğer. Çok dolandı kul garip şu dünyada. Adı kalsın ister üç beş satırda. Çoklanmış satırlar durur aklında. Yazıp yazıp dile döktü şu hayatta. Yazıp yazıp dile döktü şu hayatta. Çok dolandı kul garip şu dünyada. Adı kalsın ister üç beş satırda. Çoklanmış satırlar durur aklında. Yazıp yazıp dile döktü şu hayatta. Yazıp yazıp, yazıp yazıp dile döktü şu hayatta.